Merhaba arkadaşlar, hatırladığınız gibi kanlı eve gidecektik. Kaç gündür kanlı evi bulamıyorum. Bakacağım araba var mı diye. Aslında pitbullumla çopla gitseydim iyi olurdu arkadaşlar. Kanlı eve yaklaştık. Ama yolu hatırlamıyorum.
My brother's getting out of jail.
Buradan gidiyorduk herhalde. Nereden gidiyorduk? Şuradan gidiyorduk. Kanlı evi bulamıyoruz. Bulamıyorsak da ne yapalım? Başka bir gün buluruz. Buradan da hatırlıyorum. Şöyle gideceğiz. Tamamdır, hatırladım. Şuradan yukarı mıydı? Şuradan şöyle miydi? Dur şöyle yukarıdan da. Herhalde. Bakalım. Ha, kanlı ev tam burada. Araba var mı? Var, severiz. Tamamdır. İn. Silahımızın mermisi yok. Şu arabayı biraz vuralım. Basarsan bas. Evde hiç kimse yok. Değil mi arkadaşlar? Şöyle biraz çopla gezmek isteyeceğim. Şu şarkı açayım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar hemen çöpe alacağım. Neyse, haritadan hemen şöyle biraz gezelim arkadaşlar. Hemen öyle çöpe almayalım. Biraz gezelim. Değil mi? Evet. Drift'e bakın arkadaşlar. Drift gibi drift. Şöyle. Şuradan biraz gezelim tozalım arkadaşlar. Sonra çöpe alırız. Çarpma çarpma çarpma. Araba öyle driftli ki fren çok kötü arkadaşlar. Bir tane kuzenimle yaptırmıştık araba, bu arabayı. O yüzden frenlere drift yaptırmak için sırf. Allahu Ekber.
Hey, you don't see me driving here?
Şöyle. Hayır hayır. Lan ne yapıyorsunuz ya? Şimdi çopla gezebilirim. Çopla gezeyim. Şöyle evimizi işaretleyelim. Tamamdır. doksan metre var. Güzel. Hemen basarız. Anan. Boom. Şu motorcunu, motorcunun motorunu alalım. Ya abicim ne yaptım size? Abi bana sataşma. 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 Oha oha, motorun hali kalmadı. Yok lan arabamla gideyim, arabama yazık. Koş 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 koş. Ezme beni. Bas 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 bas. Binelim. Ya abicim öyle bir şey mi olur? Çekilin ya. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu şarkıyı bileniniz çok olur. Arkadaşlar şöyle gideceğiz herhalde. Evet. Şuradan kestirme olur arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hiç sıkıntı değil. Çünkü arkadaşlar şey aldık. Şeye. Nasıl kaydediliyor arabaları söyleyeyim mi? Mesela diyelim oyunu kapatıp açtınız ya. Ee, oyunu kaydedin. Kaydediniz vardır tabi biliyorsanız. Ben oyunu arkadaşlar bir senedir biliyorum. Ve görev yapa yapa paramı harca harca oynuyorum. Türbura gibi o kadar benim param yok. Arkadaşlar sekiz yaşındayım. sekiz yaşında G T A oynuyorum. Çopla gezeceğim. Bakın arabalarıma. Bunların hepsini ben yaptırdım. Şöyle. Hemen kestirme olsun diye. <laughs> Evinde de kestirme.
Rise and shine, chop chop.
Çop, ne haber? Gel. Seninle biraz gezeceğiz.
Çop gelecek mi?
We walking, Chop.
Gel Çop. Çop gelecek mi? Gel oğlum benim. Gel hadi koş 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 koş. Gel bas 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 bas. Gel Çop.
Yo, get in, Chop.
Bin. Gel. Arkadaşlar. Kanlı evde biraz gezelim Çop'la. Eğer köpek varsa da köpeklerle saldırtırırız. Taksicilik de yapabiliriz aslında. Yok ya, taksicilik yapmayalım. Param çoğalsın diyor. Allahu Ekber. Çop iyi misin? Kral. Bu araba arabalıktan çıktı. Ben bu arabayı değiştireyim. Şöyle. Ben bu arabayı sevmiyorum. Ben motorla gezeceğim. Çop sen gidebilirsin. Çop sen benimle gezmek zorunda değilsin. Git.
Try and keep up, little homie.
Gidebilirsin. Bay bay. Çop gelme. Al. Bak orada orada. Ya Çop ya. Bu gezdirmedin gel. Bak şuraya bir yere top attım. Hadi topu al. Topu bul oğlum. Oğlum gelme gelme. Bak ezerim. Ben seni ezeceğim şimdi. Ya öl lan. Ya gelme. Lan gelme diyorum. Gelme. Gelme. Arkadaşlar ben uyuyacağım. Bu benim peşime bırakacak hali yok. Gel Çop. Ben uyuyacağım ama ha.
Ne haber?
Get out of here, Chop. Back home.
Bay bay. Uyanalım. Gece olmasın arkadaşlar ya. Ya tam da gece olmuş uyanalı. Neyse gece gece gezmek iyi olur. Çap.
All that shit? Chop, what you been eating? I gotta get a regimen for your ass.
Biraz motorla gezeceğim. Arabam gitmiş arkadaş. Neyse hiç sevmedim bir arabaydı. Benim arabamız daha da güzel. Bakın. Hadi gidelim. Yarın kask taksın. Franklin. Kask tak. Kask tak. Heh, tamam güzel. Yıldızlı yıldızlı. Hadi gidelim arkadaşlar. Şöyle. Nine. Arkadaşlar biraz şey yapalım da. Ya polis mi?
Crap.
Arkadaşlar polisin orada gördünüz mü? No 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 no. Oh my god. Allah. Arkadaşlar kaçın. Enkallılara kaçarız biz bir pro. Yiğit Pro'yuz, benim adım Yiğit. Benim adım Yiğit, böyle olur.
Man, you got off lucky, homie.
Polisleri fake atarız. Ön kaldırarak kaçarız. Hadi gelin kaçalım.
Oha arkadaşlar, böyle ölmek mi olur? Arkadaşlar hatırladığınız gibi ölmüştüm. Açılsın. Açıldı. Gizlice Michael'a geçeceğim arkadaşlar. Michael daha da eğlenceli. Arkadaşlar Michael'da senin torunumuz vardı. Ana aslında Franklin'le Michael'ı buluşturabiliriz. Ama hiç kimsenin arası yok. Michael'ın da. Herkes Michael'ı terk etti. Dınının. Arkadaşlar burada kötü kötü hep rüyalar görüyor bu manyak adam ya. Düğüne gidiyor sanki, baksanıza. Şöyle arkadaşlar. Michael'la oynamaya devam edelim. Evet. Aslında motor çalmak çok isterdim. Ama Jimmy arabasını bırakmış. Hain oğlu. Bıraktığı arabaya bak. Kendi arabasını bırakmış. Bizim arabamızı almış, kendi arabasını bırakmış. Şöyle gidelim, belki motor buluruz. Gidelim gidelim gel gidelim. Hmm. Franklin'in evleri şuralarda bir yerdeydi. Ya abi çarpma ya, çarpma. Benim kornam da böyle kaçıyor. Dur şu arabayla sekiz dakikada gidelim. Abi hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun. O araba benim. Ablaymış. Abla. Arabaya bak. Arabam var. Özel mi özel? Şoförüm var. Güzel mi güzel? Oha. Arkadaşlar ben oraya sekiz saniyede giderim. Frenleri çok kötü ama. Tam geçtik fren. Baksana arkadaşlar. Zor. İçine bakalım. İçi kötüymüş. Ama dışı çok iyi. Ben bunu kaydedeceğim. Bunu modifiye edebiliriz. yirmi yedi milyonumuz var. Ay milyon diyorum. yirmi yedi Par- paramıza bakın arkadaşlar. Ya. Aa geldik lan.
Franklin neredesin oğlum? Franklin'i evine davet edeceğim. Dur. Arkadaşlar Franklin'e bir dönelim. Franklin nerede? Aa, yakınmışlar lan. Hastanede herhalde bu. Evet. Evet. Hastanede bir tane araba alıp evine gideceğim. Hayır hayır hayır.
What the?
O.
Ah, something don't feel too good. Don't be no wise ass punk.
Arabanı aldım, sağ ol be.
Now give me that.
Valla sen olmasaydın arabam olmayacaktı. Hay hay hay.
Look out the way.
Selim, seni de bir tane edelim. Kapıyı kapatalım. Bir kilometre var arkadaşlar. doksan kilometre kaldı. Şeye bakın arkadaşlar. Gidelim, gidelim, gidelim. Kırmızı ışık dinlemeyelim. Hemen gidelim. Ya abicim git. Michael'la Franklin'i buluşturacağım. Basın bas. Ana, boom. Şöyle gidelim. Ha bakın kanlı ev. Michael'la da kanlı ev bulduk. Tamamdır, çok az kaldı. Haritaya bakmadan da gidebilirim arkadaşlar. Yolu biliyorum nasıl olsa. Ama gözüm haritaya doğru bakıyor. Dize bakarken. Şöyle gidelim. Şöyle. Geldik. Tam yanındayım. Hatta görüyorum. Kardeşim neredesin ya?
Hey, Mikey, you stalking me or what?
Hey, you forget about our appointment?
Ne haber?
I need you there now, bro.
Ne haber lan?
Okay, have it your way. See you later, dog.
Öldüreyim mi? Gezelim mi? Nereye oğlum? Oğlum gel. Gelsene. Bak şimdi. Öldü mü lan bu? Tonya Trevor.
Arkadaşlar videomuzu buradan sonra getirelim. Lütfen abone olun. Like'ları patlatın. Görüşürüz.
PlayStation.